Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir serimiz olacak. Earthcraft'ı çekeceğiz. Bu, bu seride yanında daha çok Ali Kemal olacak.
Evet.
Yani komşumuz. Durun, esneyeceğim. Esnedikten sonra başlayacağız. Bu aslında Minecraft'ın bir çakması diyebiliriz. Ama komşum, komşumun telefonu Huawei olduğu için bir tek bunu oynayabiliyor. Bu yüzden de bu da yeni seri olacak. Tabii yeni de Minecraft çekeceğiz. Ben direkten yeni bir server kurayım. üç saat beklememize gerek yok.
Evet.
İsmi
Söyleme.
süper olacak.
<laughs> Süper mi?
Bak şimdi ismi süper bir şey olacak.
Yeni. Bu ne lan? O ne isim mi olmuş?
Tamam, yeni seri.
Yeni seri. Oh yeah.
Tamam.
Oh yeah.
Dünyayı öldürdüm.
Hadi. Tamam, ben şimdi gidiyorum.
Birkaç gündür oynuyoruz. Kaktüsler bok gibi. Sen nasıl hasar, hasar veriyorsun lan bana? Dikenin yok daha senin.
Easy easy. Ben giremem.
Şu anda şu an sen yok.
Unuttun mu? Unuttun mu ben giremem. Aa tamam gidiyorum.
Tamam gel. Oğlum lan sen gelince çıktı.
Deniz bana bak, Deniz bak. Bana bak.
Kafana vurmuş. Neyse dur. Arkadaşlar bunda envanter koru yok yani. Bir kez öldük mü yok olduk.
Deniz. Sen bana bir tane vurursun, ben sana bir milyon vururum. Gel lan.
Dur oğlum. Gel buraya, öldüreceğim seni tokat.
Ben seni öldüreceğim.
Seni bu dur, Osmanlı tokadı yapacağım.
Hayır, ben sana. Allah.
<laughs> Osmanlı tokadı.
Oğlum canım ki vurma.
Benim de bir iki kalbim var.
Gel lan.
Oh, bir buçuk kalp. Neyse.
Gel.
Evet, şöyle burada burada hep piramit vardır.
Gel madene iniyoruz. Evet var, ben oyun şeyde Game Mode'da gezerken çölde köy arıyordum. Tamam mı? Bir tane piramit buldum. İçinden iki tane elmas çıktı.
Piramit ama piramit.
Oğlum benim üç dişim yok.
Piramit. Üç dişim mi yok?
Evet, bir tanesi düştü, sallanıyordu. sekiz yaşına girdiğim için üç dişim düştü ama üç yaşına girmedim.
Sana.
Mantıken.
Aa, bir kalbim var.
Oh yeah, gelsin gel şimdi.
Şu, şu anda domuz bana, şu an domuzlardan biri bana bir tokat atsa geberir. Lan bir çekil git. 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 <laughs> Lan oyundan çıktım. Server'dan çıktım ya.
İşte intikam budur işte.
Neyse geri giriyorum. Geldim. Geldim. Allah'ım. Hayır.
Ben kaçıyorum senden. Piramit buldum.
Neredesin lan?
Deniz. Koşamıyorum. Acayip açlığım var.
Geber. Geber.
Ve kalbim bir.
Geber.
Hayır. Bir, iki, üç, üç. Deniz.
Yanına koşarak geliyorum lan. Sana bir tokat atacağım.
Yanıma neredesin? İki kalbi yüksekten düşerek. Aa, gelme gelme, açlığım var bir sürü öleceğim.
Sana bir tokat atarım. Hem açlığın hem de canın yenilir.
Oo Deniz, seni uzaktan şu an izliyorum. Bak ne yapıyorum? Ben kendime buradan barikat çekeceğim sana kendime. Üç kum kırdım. Evet.
Ha, baktığım yöne doğru doğru yanlış diyeceğim.
Tamam. Yanlış. Bakayım. Bakayım, göremiyorum ki ama seni. Dur kendimi yüksekliğe ayarlayayım. Hala yoksun.
Gördüm seni. Gel lan buraya.
Hayır. Ya ben öldürme, ben kendimi intihar ederim. Öldürme.
Hayır, ben seni döveceğim.
<laughs>
Hayır, koşamıyorum.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
<laughs> Lan niye oyundan çıktın?
Sana ne, oynamayacağım.
Hadi gel ya.
Evet. Ben direktmen. Oğlum ben bir yerde doğdum lan.
Dur kendimi öldüreyim. Geleyim.
Gelme.
Bu nasıl kaktüs lan?
Gelme. Gelme. Ben kendimi öldüm.
Kaktüs bari gel suyunu içeyim. Of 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 of.
<laughs>
Of.
Hop koşuyorum. Hop. Gel yanına buldum. Koş.
Evet.
Ne güzel öldü. Ben odun kalayım.
Ne güzel öldün lan. Aha koy. Geberteyim seni. Burada arkadaşlar bu oyunu oynamayı düşünüyorsanız koyunlardan et çıkmıyor. Sadece yatak yapabiliyorsunuz.
Evet.
Koyunlar şerefsizdir.
Bu Minecraft'ın yapımcılarına bilmem ne edeyim ben. Şimdi söylersin ayıp olur.
Aha inek herif buldum. Tam götüne şaplak atayım.
Deniz sen beni buluyor musun? Ben şimdi senin odun kafanı indireceğim.
Oh. Artık bir tane bot yapabilirim.
Gel lan.
Oh, bir kalbim gitti yine. <laughs> Gel lan kafanı sırf gibi etle vuracağım. <laughs> Şaka.
Çekil, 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 çekil. O inekler var. Kes.
Dur ben keseyim.
Niye?
Ben inekleri öldürüyordum ya, sen de yer kaplamasın.
Hmm. Bir varsa senin benim de tam yaparım.
Dur oğlum, ben gördüm onu ilk.
Oha.
Oğlum ilk önce bir tane yatak yapalım. Oha, şu iki koyunu ben alıyorum. Dur oğlum, ilk koyunu ben alacağım.
Ama ben tamam paylaş.
Tamam, hayır.
Paylaşırız.
Lan dur alayım.
<laughs>
Ver lan.
<laughs> Bak şurada iki koyun daha var.
<laughs> Gel lan öldüreceğim.
Git sen onları al.
Gel lan öldüreceğim seni.
<laughs> Hayır.
Kritik. Oh hepsini.
Ya bir tanesini bana ver.
Hepsini ben aldım.
İki yüz oynamıyorum seninle.
Gel ya al.
Biraz beni
Al.
koyun cennetine düştüm. Baksana şurada bir koyun daha var. Ama rengi farklı. Niye sen rengin farklı?
Şurada da bir tane var.
Kanka burada da bir tane var. Selam. Oo inek var. Ben gidip bir tane daha var. Oğlum hayvan cennetine düştük.
Allah bizi hayvanların cennetine yolladı galiba.
Oğlum ön sen video çekmediğimiz bir tane server vardı ya.
Evet.
İşte onda bu kadar yemek bulamıyordum.
Evet arkadaşlar daha ev bile yapamadık ama üç tane etimiz var. Biz Nusret'iz, zenginiz.
Biz zengin. Kanka benim her yerim inek dolu. Şu ineklerin hepsini Kanka benim ben açlıktan açlıktan koşamıyorum.
Versene bana eti. Dur onu ben, dur onu ben alayım.
Tamam
Onu ben alayım.
sen direktmen odunları alalım.
Bir tane deri. He? İnekten deri çıktı mı?
Dedi iki tane.
He versene.
Niye?
Ver ver.
Vermiyorum.
Ver lan.
Tamam veriyorum. Bir dakika odunları çeviriyorum. Tamam.
Eti de versene. <laughs>
Hayır. Et veremezsin. Ben sana böyle yaparım.
Oh. Arkadaşlar bu arada bugün belki yapabilirsek iki üç tane video çekeceğim. Çünkü çok az video atıyorum bildiğiniz gibi.
Oy o zaman Roblox'ta atarız artık.
İnşallah.
Yoksa küserim sana.
İnşallah atarız çünkü benim tablette kasmayan oyun bulmak çok zor. Katil kim?
Deniz ben koşamıyorum.
Katil kimde ve de Mad City var ya. Mad City. Mat, Mat City ve de katil kim var ya.
Deniz bu dünyayı yapan kişi niye böyle yapmış kişi gel buraya.
Koy işkence et.
Deniz bir gelir misin?
Oyunun yapımcısı umarım bize iftira atmaz.
İftira atmış bile. Böyle şey mi olur? Kanka dünyada böyle bir şey yok bak.
Dur bir dakika, iki tane koyun iki tane domuz buldum.
Deniz şuraya bakar mısın? Bu, bu server'ın yaratıcısı kimse neydi işte? Şimdi ben
Burada az önce ben az önce ben iki koyun iki domuz mu dedim?
evet.
Hayır, iki, iki tavuk iki domuz.
Gel.
Onu düzelt.
Deniz ben direktmen çiğ çiğ yiyorum etlerimi.
Ali Kemal gelsene seni gıdıklayayım.
O koşuyorum artık. Deniz bunu ne? Deniz bu bir tarihi eser. Hakikaten. Deniz şuna bak.
Hani göster.
Şuna baksana gel.
Heh. Oha o ne lan?
Delirdim.
Hı. Arkadaşlar burada yanındaki yanımdaki varlığın birazcık akıl sorunu var. Akıl sorunu var.
Hadi bir
Hayır oğlum dalga geçiyorum.
İnekten gördüm sesini o yüzden bak kaçıyorsun.
Dur oğlum çekil ya. Oğlum git. Vallahi döverim seni. Aa açlığım gitti. Ocak lazım bana.
Ben bulurum.
Ocak Şubat lazım.
<laughs>
Aa bir tane daha domuz buldum.
Ocak Şubat.
İki tane.
Ekim var.
İki tane domuz buldum.
Tamam ben direkt ben kendime oo ben kendime bir tane yatak yaptım. Bir tane balta yapacağım. Bir tane de kazma yapacağım. Sana kazmayı vermeyeceğim.
Neden oğlum şerefsiz misin?
Evet. Gel crafting'i al.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşım bir şerefsizin teki.
Gel o zaman seni keseyim. Crafting de yanındayken. Bir tane daha çubuk yapıp kılıç yapacağım. Seni öldürmek.
Neden oğlum suçum ne benim?
Öyle değil.
Domuzlarda el, elmas kask var. Bizde yok lan.
Oyunun yapımcısı deli o yüzden.
Domuzlar Domuzlar bile bizden daha pro.
Oğlum domuzlar madene iniyor tamam mı?
Elmas buldum, hadi kask yapayım.
Evet. Tavuk buldum hemen kılıçla indi. Hayır ben ormana gidiyorum. Deniz gece oluyor yatak değilim. Neredesin?
Buradayım, bir koyun daha kesiyorum, canım sıkıldı.
Kestim.
Oha video on bir dakika olmuş.
Kanka sayısız koyun var. Deniz koyunun etine düştük. Gel benim olduğum yere gel.
Merteli ay işte video on bir dakika olmuş. O ne lan öyle?
Deniz
Koyunlar burada sülale kurmuş.
Deniz işte benim dediğim şey bu. Oğlum koyun ordusu var burada.
Yünlerini gösterme sakın, yoksa bize saldırmaya başlarlar.
Ne dedin?
Yünleri gösterme yoksa ailemizi öldürdün, sizi öldüreceğiz derler.
Ben koyunu zaten ben koyunu sizin ailenizi öldürerek yaptım.
Oğlum ananı öldürüyorum lan, al ananı. An
Deniz gece oluyor.
Koyunu anasını öldürdüm, babasına koştu.
Yanıma gel, yanıma gel. Deniz yanıma gel.
Tamam. Şimdi ise amcasına koştu. Amcasını da öldürüyor.
Deniz, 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 Deniz gel. Crafting yapıyorum gel hemen hemen yap.
Dur. Halasına koştu. Halasına.
Deniz, Deniz gece oldu.
Dur halasını falan öldürdüm onu.
Kanka ben crafting'i koydum. Artık kendine yaparsın sen.
Oğlum benim şeyim yok.
Tamam.
Odunum yok. Odun at.
Kanka örümcek sesi her yerden geliyor.
Odunum yok. Odun at çabuk.
He?
Odunum yok. Odun at.
Dur, odun, odun, odun. Beş tane.
Tamam at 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 at.
Dur. Atıyorum. Dur. Durmuyor bu. Oyun bozuldu. Allah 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 Allah.
Oğlum ben kulaklık takıyorum, her yerden ses geliyor.
Ben de duyuyorum. Hemen zıbar.
Öküz gibi ses geliyor lan.
Hemen zıbar zıbar zıbar. Çabuk uyu.
Kılıcımı çektim. Uyu. Uyu.
Yakında yakında canavar var.
Ben, bende de öyle diyor.
Yazılar bir giderse önümü göremiyorum.
Bende. Zombi nerede? Ya nerede ki? Gel crafting'i falan ben alıyorum. Gel başka bir yere gidelim, orada uyuyalım.
Tamam.
Gel. Oğlum kulağım sağır oldu.
Uzaklaş birazcık.
Kulağım sağır oldu benim.
Videoda on üç dakika oldu ya.
Çok az sürüyor
Bir uyuyayım, uyuyayım, uyuyalım, kalkalım. Videoyu bitireceğim.
Tamam, diğer bölümlerde çekeriz.
Tamam gel uyuyalım hemen.
Ses gelmiyor. Oh. Deniz iki yüz benden bir dakika. Lan.
Ya. Ay, yatağını kırdım. <laughs> İstemedim. Tamam neyse gel yanıma.
İki tane yatağı var. Bug oldu.
Gel yanıma.
Lan bir şey var. Açtığım sıfır, ben de diyorum niye canım gidiyor?
Gel yanıma, bitiriş yapacağım en azından.
Öleceğim.
Evet ar
Korktum.
Evet arkadaşlar. Ali Kemal yanıma gelirse videoyu bitireceğim. Bak öne. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Benim ismim Deniz Oyunda. <laughs> Kesinlikle hep oyundadan çal. Git oğlum vurma.
<laughs> Gel buraya.
Şimdi.
Bir tane vurur. İçimde kaldı bir tane düşüreceğim.
Dur oğlum hayır. Bir buçuk kalbim kaldı.
Hem de elinde tahta kılıç var.
Hayır lan ölürüm.
Gel.
Ölürüm. <laughs> Yapma.
Gel bak arkana bakar mısın bir?
Arkam, arkama bakıyorum zaten. İmdat.
<laughs> Za X'e vurayım. Şu anda vursam gidersin.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
İmdat imdat imdat. Baba kaçmam için zaman ver.
Deniz kaldım, yardım et.
Hayır sen beni öldürecek. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın lan. Ya da like'ı boş verin, abone olun.
Like atmazsanız sizi de Deniz yanıma gelir misin?
Abone olmayanın yatağına ben gireyim.
Deniz abone atmazsa abone atmazsalar onları döverim.
Şaka yap.
Öldürürüm.
Abone abone atın diyor, abone olun aslında. Neyse arkadaşlar.
Gel lan Deniz.
Abone olmayanın tuvalet kağıdı bitsin.
Abone olmayanın eşeği olmaz. <laughs> Ne diyorlar?
Hayır, abone olmayan tuvalet kağıdı bitsin. <laughs>
Abone olmayanın parası olmasın ölsün.
Oğlum öyle konuşma vallahi YouTube telif YouTube sarı dolar ya.
Versin.
Neyse arkadaşlar, abone olmayanın
Bay bay çıktım, bay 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 bay.
abone olmayanın tuvalet kağıdı kalmasın.
Bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.
Outro, outro bilmiyorum koymayı.